Bu var.
Evet, bizim de Silva paketimiz geldi.
Bu var.
Akif, neden heyecanlanıyorsun?
Bu var. Şu var.
Başka ne var?
Bu var.
O ne?
Yine bir kutu.
Onun ne olduğunu göster, onu görmedim ben.
Yine bir kutu.
Banyo tuvalet temizleyicimiz. Bunlar Mart ayı başlangıç paketi ürünleri.
Anne, bunların içinde senin istediğin şeyler de var.
Genel yüzey temizleyicimiz. Aşkım, bana o şampuanı verir misin?
Al bakalım.
Argan yağlı şampuanımız. Şu mavi bezi verir misin?
Hı hı. Tabii, al bakalım.
Bu mutfak bezimiz. Bununla mutfak dolapları harika siliniyor. Bu el mopumuz. Tabii Akif.
El motunuz nasılmış?
El mopuyla artık sen koltukları sileceksin.
Ben olamaz.
Bu çocuklar için. Bu çocuklar annelerine yardım etsin diye. Bu neymiş merak ettim.
Olamaz.
Ha, göz kalemimiz.
Anne, şu kutuyu nasıl açacağım ben?
Bu da göz kalemi. Birlikte deneyelim bakalım.
Anne nasılmış?
Güzelmiş rengi bak. Yeşil yeşil.
Tamam. Ama ben bu kutuyu açacağım.
Bu kadar. Bu da ha, bu da toz bezimiz.
Of.
Evet, bu da Ocak şey Mart ayı hediye ürünleriydi. Toz bezi, banyo tuvalet temizleyici ve parfüm.
Of, nasıl açılacak bu kutu?
Bu üçünü hediye
Ben şu kutuyu